Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde C Sharp'ta iki tarih arası gün, saat ve dakika farkını hesaplayacağız. Önce formumuzu düzenliyoruz. Start Position seçeneğini Center Screen olarak ayarlıyorum. Formun textini de değiştiriyorum. İki tarih arası gün, saat ve dakika fark. Evet, Toolbox'tan label alıyorum. Başlangıç tarihi, bu da bitiş tarihi. Gün farkı, saat farkı, bu da dakika farkı. Karşısına da 3 tane label ekliyoruz. Date Time Picker alıyoruz arkadaşlar. 2 tane. Evet, bunların formatını da bu arada isterseniz değiştirebilirsiniz. Başlangıç tarihi, bitiş tarihi. Sağa doğru yaslıyorum arkadaşlar. Bir tane de buton alıyorum. Name'ine hesapla. BTN hesapla diyorum. Evet, label'ların name'ini de değiştiriyorum. 6, 7 ve 8'in. LBL gün, LBL saat, Dakika. Hemen buna gün farkı diyorum. Saat farkı. Bu da dakika farkı. Şöyle yapsak. Tamam. Şunu da biraz daha şöyle sağa doğru hizalıyoruz. Tamam. Bu şekilde. Şunu da biraz daha, formu da biraz daha küçültüyorum. Tamam, bu şekilde. Şimdi butona çift tıklıyorum arkadaşlar. Bir değişken tanımlıyoruz. Time span fark diyorum buna. Fark eşittir. Şöyle yapacağız. Bitiş tarihinden başlangıç tarihini çıkaracağız. Onu da şöyle yapıyoruz. Date time parse nedir? Date time picker 2 bitiş tarihi nokta text eksi date time parse, buna da date time picker 1 nokta text diyorum. Yani şurada bitiş tarihinden, şu bitiş tarihinden yani 2'den 1'i çıkarıyoruz. Başlangıç tarihini bu şekilde çıkarıyoruz. Ardından LBL gün ile başlayalım. Eşittir. Text eşittir. Fark nokta gün için, evet, total days diyoruz. Nokta to string.
Lbl saat nokta text eşittir fark nokta, buna da total hours diyoruz. Nokta toString aynı şekilde lbl dakika nokta text eşittir fark nokta dakika için minute diyoruz. ToString. Evet, bir denemesini yapalım arkadaşlar. Bakalım, çalıştırıyorum programı. Şöyle 2 tane 2 olsun mesela 26'sı 26 Haziran için hesapla diyorum 2.48. Evet, bu şekilde 3 dediğim zaman, yani 27 dediğim zaman aradaki fark 3. Bu şekilde istediğimiz gibi hesaplama yaptırabiliyoruz arkadaşlar. Gün, saat ve dakika farkının hesaplanması da bu şekilde. Evet arkadaşlar, umarım faydalı olmuştur. Bir dersimizin daha sonuna geldik. Herkese iyi günler.